Merhabalar arkadaşlar, yeni açtığı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevaplar getirdiğiniz bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renkleri bile sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım umarım beğenir sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim Oyalı suni suyuyip iptir. 4 katlısı Instagram'dan tespih Örtü Dünya sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin yapımına geçelim arkadaşlar. Bu şekilde zürafamı yeşil rengimle yaptım. Zürafamı şu şekilde kendi yönüme doğru kıvırıyorum. Yine modelimi de bu şekilde aynı yöne çıkarıyorum arkadaşlar. Sizler yaparken yazmanızı bu şekilde kıvırarak da yapabilirsiniz. Şöyle, bu şekilde de dönüp bu tarafına da modelinizi çıkarabilirsiniz. Her iki tarafı da gayet güzel olur. Bu şekilde. Şimdi önce arkadaşlar şu şekilde yapraklar yapacağız. Şu yaprağımızın şu kipliğimizin üzerinde çiçeklerimizi konduracağız. Arada 10 tane zürafa bırakacağız. Sizler zürafanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre aradaki sayıyı ayarlayabilirsiniz. 11. birinci zürafamın içine ben hemen ipimizi sabitliyorum. Şimdi hemen buraya bir tane zürafamızı yapalım. Zürafamın için ipimi geri alıyorum. Şimdi buraya iki tane kiprik yapacağız. Şöyle önce boyutunu ayarlayalım. Bu boyutta iki tane kipriğimizi buraya yapıyorum. Şekilde ipimi alıyorum. Şimdi iki tane kibriğimizi buraya yaptık. Şimdi hemen şu kibrimin üzerine ipimi alıyorum yukarı doğru. Şekilde buraya iki tane kiprik yapacağız şöyle küçük iki tane kibriğimizde yaprağımıza başlayacağız. Böyle iki tane kibrimi yaptım. Geri alıyorum ipimi. Hemen buradan bir tane artırma yapacağım. Burada zürafa sayım 3 olacak. Bakın arkadaşlar bu şekilde 3 tane zürafamı yaptım. İpimi geri alıyorum. Şimdi bunu 3 2 1 bitireceğiz yaprağımızı. Hemen bir tane mı yapıyorum şöyle üzerine çift düğümle yaparak şu tarafa doğru şöyle yaprağımızın eğilimi bu taraf olduğu için şöyle çekiştiriyoruz. Evet yaprağımın yapımı bu şekilde arkadaşlar. Modelimin ilk aşamasını bu şekilde tamamladım arkadaşlar modelimizi çıkarmak için bu kadar yeterlidir. Evet, bugünkü modelimin tamamı da bu şekilde olacak. Böyle çıtı pıtı gösterişli. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilir modelimi. Bu şekilde olacak. Şimdi hemen sarı ipimizle başlayalım. Hemen kipremin içine ipimizi tutturalım Buraya üç tane kipik yapacağız. Hemen boyutun önce ayarlayın. Bu boyutta üç tane kipremizi buraya yapalım. Bu boyutta 3 tane kiprim yaptım arkadaşlar. Hemen şu yan tarafa da geçiyorum. Hemen 3 tane de buraya yapacağım. Elimizi buradan, şöyle dip kısmından kestim. Şu tam dip kısmından kesilmedi. Onu şöyle yeniden alacağım. Bu şekilde. Şimdi hemen pembe rengimi de aldım. hemen ilk sarı renk kipremin içine tutturdum. Hemen bu boyutta buraya iki tane kiprik yapacağız. tane kipremi yaptım. Yan taraftaki kipremin içine şöyle geçiş yapıyorum. Yine buraya da iki tane kiprik. Önce boyutunu şöyle ayarlayayım. Hemen yanındaki kiprime de geçiyorum. Buraya da aynı şekilde iki tane yapacağız. yan tarafa geçtim. Buradaki çiçeği bir de tamamlayacağım arkadaşlar. Sonra ipimi temizleyeceğim. Biraz bunun kipri küçük oldu. Hepsi aynı boyut olmadı arkadaşlar. Videoda hepsini tam ayarlayamayabiliyorum. Bu şekilde. Şimdi keselim bakalım. Şuradaki kipikler bir tık küçük oldu. Benimki model olduğu için arkadaşlar sizler yaparken daha dikkat edersiniz. Çok sıkıntılı değil. Şimdi şu iki tane kiprimin içine hemen bu siyah rengimle şöyle tohum yapacağım. hemen üçüncü kiprimi içine tutturdum izin bu şekilde yandaki kiprime geçiyorum Bakın buraya bir tane zürafa yaptım geçiş yaparak. Şimdi bunu şöyle çift düğümle içine tekrardan geri alıyorum. Buraya şöyle ufak kiprik yapıyorum tepesine. Şu şekilde. bu şekilde de tohumlarını tamamlıyoruz arkadaşlar. Hemen yandakine de yapalım hep birlikte. Bir tane zürafa içine geri alıyorum. Hemen üzerine ufak bir kiplik olmadı. Tekrardan geri iğnemizi çıkıyoruz. bakın arkadaşlar modelimin yapımı çok kolay ve çok da gösterişli ben şu iki tane tamamlayayım fiyat bilgisiyle tekrardan geleyim bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar böyle çatı pıtı gösterişli muhteşem bir modelim oldu ben severek hazırladım Sizler de umarım yapar dener siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle Şöyle duruşuna da bakalım. Şimdi modelimin fiyat kısmına geçelim arkadaşlar. Bu sıklıkta en az 850 TL'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Ben size fikir amaçlı bu fiyatı söylüyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma buradan çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşçakalın arkadaşlar.